Dördüncü Şua. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Manen ve rütbeten 5. lema ve sureten ve makamen 31. mektubun 31. lemasının kıymettar 4. şuağı ve ayet-i hasbiyenin mühim bir nüktesidir. İhtar. Risaleinur, sair kitaplara muhalif olarak başta perdeli gidiyor. Gittikçe inkişaf eder. Hususan bu risalede birinci mertebe çok kıymettar bir hakikat olmakla beraber çok ince ve derindir. Hem bu birinci mertebe bana mahsus gayet ehemmiyetli bir muhakeme-i hissi ve gayet ruhlu bir muamele-i imani ve gayet gizli bir mükaleme-i kalbi suretinde mütenevvi ve derin dertlerime şifa olarak tebarüz etmiş. Bana tam tevafuk eden tam hissedebilir. Yoksa tam zevk edemez. Bir zaman ehli dünya beni her şeyden tecrit ettiklerinden 5 çeşit gurbetlere düşmüştüm. Ve ihtiyarlık zamanımda kısmen teessürattan gelen 5 nevi hastalıklara giriftar olmuştum. Sıkıntıdan gelen bir gafletle Risaleinur'un teselli verici ve medet edici envarına bakmayarak doğrudan doğruya kalbime baktım ve ruhumu aradım. Gördüm ki gayet kuvvetli bir aşk-ı beka ve şedid bir muhabbeti vücut ve büyük bir iştiyak-ı hayat ve hadsiz bir aciz ve nihayetsiz bir fakr bende hükmediyorlar. Halbuki müthiş bir fena o bekayı söndürüyor. O haletimde yanık bir şairin dediği gibi dedim. Dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm, ah ki Lokman bir haber. Meyusane başımı eğdim. Birden Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayeti imdadıma geldi. Dedi, beni dikkatle oku. Ben günde 500 defa okudum. Benim için aynel yakin suretinde inkişaf eden çok kıymettar envarından bir kısmını ve yalnız 9 nurunu ve mertebesini icmalen yazıp, eskiden aynel yakinle değil, belki ilmel yakinle bilinen tafsilatını Risaleinur'a havale ediyorum. Birinci mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Bendeki aşk-ı beka, bendeki bekaya değil, belki sebepsiz ve bizzat mahbub olan kemal-i mutlak sahibi Zat-ı Zülkemal'in ve Zülcemal'in, bir isminin, bir cilvesinin, mahiyetimde bir gölgesi bulunduğundan, fıtratımda o kâmil-i mutlakın varlığına ve kemaline ve bekasına müteveccih olan muhabbeti fıtriye, gaflet yüzünden yolunu şaşırmış, gölgeye yapışmış, aynenin bekasına aşık olmuştu. Hasbunallahu ve ni'mel vekil geldi, perdeyi kaldırdı.
Gördüm ve hissettim ve hakkal yakin zevk ettim ki, bekamın lezzet ve saadeti aynen ve daha mükemmel bir tarzda Baki Zülkemal'in bekasına ve benim Rabbim ve ilahım olduğuna imanımda ve izanımda ve ikanımda vardır. Çünkü onun bekasıyla benim için la yamut bir hakikat tahakkuk eder. Zira benim mahiyetim hem baki hem sermedi bir ismin gölgesi olur, daha ölmez diye şuur-i imanı ile takarrur eder. Hem o şuur-i imanla mahbub-u mutlak olan kemal-i mutlakın varlığı bilinmekle, şedid ve fıtri olan muhabbet-i zati tatmin edilir. Hem baki sermediğinin bekasına ve varlığına ait o şuur-i imanı ile kainatın ve nev-i insanın kemalatı bilinir ve bulunur. Ve kemalata karşı fıtri meftuniyet, hadsiz elemlerden kurtulup zevk ve lezzetini alır. Hem o şuur-i imani ile o baki sermediye bir intisap ve o intisab-ı imani ile umum mülküne bir münasebet peyda olur. Ve o münasebet-i intisabı ile hadsiz bir mülke bir nevi malikiyet gibi iman gözüyle bakar, manen istifade eder. Hem o şuur-i imani ile ve intisap ve münasebetle umum mevcudata bir alaka, bir nevi ittisal peyda olur. Ve o halde ikinci derecede vücudu şahsiyesinden başka hadsiz bir vücut, o şuur-i imani ve intisap ve münasebet ve alaka ve ittisal cihetinde güya onun bir nevi varlığıdır gibi var olur. Varlığa karşı fıtri aşk teskin edilir. Hem o şuur-i imani ve intisap ve münasebet ve alakadarlığı cihetiyle bütün ehli kemalata karşı bir uhuvvet peyda olur. O halde baki sermediğinin varlığıyla ve bekasıyla o hadsiz ehli kemal mahvolmayıp zayi olmadıklarını bilmekle, takdir ve tahsinle merbut ve dost olduğu hadsiz dostlarının bekaları ve devamı kemalatı, o şuur-i imani sahibine ulvi bir zevk verir. Hem o şuur-i imani ve intisap ve münasebet ve alakadarlık ve uhuvvet vasıtasıyla bütün dostlarımın ki hayatımı ve bekamı maal memnuniye onların saadetleri için feda ediyorum, onların mesudiyetleriyle hadsiz bir saadet kendimde hissedebilir gördüm. Çünkü bir samimi dostun saadetiyle şefkatli dostu dahi saadetlenir ve lezzetlenir. Şu halde Baki Zülkemal'in bekası ve varlığıyla başta Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam ve âl-ü ashabı olarak umum saadatım ve ahbabım olan enbiya ve evliya ve asfiya ve bütün sair hadsiz dostlarım idam-ı ebediden kurtulduğunu ve bir saadet-i sermediyeye mazhariyetlerini o şuur-i imani ile hissettim. Ve münasebet, alaka, uhuvvet, dostluk sırrıyla saadetleri bana inikas edip saadetlendirdiğini zevk ettim.
Hem o şuur-i imani ile rikkat-i cinsiye ve şefkat-i akraba yüzünden gelen hadsiz teellümattan kurtulup, hadsiz bir zevk-i ruhani duydum. Çünkü hayatımı ve bekamı maal iftihar onların tehlikelerden kurtulmaları için feda etmeyi fıtri arzu ettiğim, başta pederlerim ve validelerim ve bütün nesli ve nesebi ve manevi akrabalarım, Baki hakikinin bekası ve varlığıyla, mahvdan ve ademden ve idam-ı ebediden ve hadsiz elemlerden kurtulup, o hadsiz rahmetine mazhariyetlerini şuur-i imani ile hissettim. Ve medar-ı gam ve elem olan cüz'i ve tesirsiz şefkatime bedel, nihayetsiz bir rahmet, onlara nezaret ve himayet ettiğini duydum, hissettim. Bir valide veledinin lezzetiyle, zevkiyle, rahatıyla zevklenmesi gibi, ben de o bütün şefkat ettiğim zatların, o rahmetin himayeti altındaki necatlarıyla ve istirahatleriyle zevklendim ve ferahlandım ve çok derin şükrettim. Hem o şuur-i imaniyle netice-i hayatım ve sebebi saadetim ve vazife-i fıtratım olan Risaleinur dahi ziyadan, mahvdan, faydasız kalmasından ve manen kurumasından kurtulmalarını ve meyvedar baki kalmalarını o intisab-ı imaniyle bildim, hissettim, kanaat getirdim. Kendi bekamın lezzetinden çok ziyade bir manevi lezzet duydum, tam hissettim. Çünkü iman ettim ki, Baki Zülkemal'in bekası ve varlığıyla Risaleinur, yalnız insanların hafızalarında ve kalplerinde nakşolmuyor. Belki hadsiz zişur mahlukatın ve ruhanilerin bir mütalagahları olmakla beraber, rıza-i ilahiye mazharsa, levh-i mahfuzda ve elvah-ı mahfuzada irtisam ederek sevap meyveleriyle tezeyyün eder. Ve bilhassa Kur'an'a mensubiyeti ve kabul-ü nebevi ve inşallah marzi ilahi cihetiyle bir anda vücudu ve nazar Rabbaniye'ye mazhariyeti, umum ehli dünyanın takdirinden daha ziyade kıymettardır bildim. İşte hayatımı ve bekamı, o Resail'in hakaik-i imaniyeyi ispat eden her bir risalesinin bekasına, devamına, ifadesine, makbuliyetine feda etmeye her vakit hazır olduğumu ve saadetimi onların Kur'an'a hizmet etmelerinde bildim. Ve o halde bekâ-i ilahi ile 100 derece insanların tahsinlerinden daha ziyade bir takdire mazhariyetlerini o intisab-ı imani ile anladım. Bütün kuvvetimle hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. Hem o şuur-i imani ile ebedi bir beka ve daimi bir hayat veren Baki-i Zülcelal'in bekasına ve vücuduna iman ve imanın amal-i saliha gibi neticeleri, bu fani hayatın baki meyveleri ve ebedi bir bekanın vesileleri olduğunu bildim.
Meyvedar bir ağaca inkılap etmek için kabuğunu terk eden bir çekirdek gibi, ben de o baki meyveleri vermek için bu bekayı dünyevinin kabuğunu bırakmaya nefsimi kandırdım. Nefsimle beraber hasbunallahu ve ni'mel vekil, onun bekası bize yeter dedim. Hem şuur-i imani ve intisab-ı ubudiyetle toprak perdesinin arkası ışıklanmasını ve ağır tabakayı turabiye dahi ölülerin üstünden kalktığını ve kabir kapısıyla girilen yeraltı dahi adem alut karanlıklar olmadığını ilmel yakinle bildim. Bütün kuvvetimle hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. Hem gayet kati bir surette hissettim ve o şuur-i imaniyle hakka yakin bildim ki, fıtratımda çok şiddetli olan aşk-ı beka, Baki Zülkemal'in bekasına, varlığına iki cihetle bakarken, enaniyetin perde çekmesiyle mahbubunu kaçırmış, aynesine perestiş etmiş bir serseme dönmüş gördüm. Ve o çok derin ve kuvvetli aşk-ı beka, bizzat ve sebepsiz fıtraten sevilen ve perestiş edilen, kemal-i mutlak bir isminin gölgesi vasıtasıyla mahiyetimde hükmedip, o aşk bekayı vermiş ve muhabbet için hiçbir illet ve hiçbir garazı ve zatından başka hiçbir sebep iktiza etmeyen kemal-i zatı perestişe kâfi ve vafi iken, sabıkan beyan ettiğimiz ve her birisine bir hayat ve bir beka değil, belki elden gelse binler hayatı dünyeviye ve beka feda edilmeye layık olan mezkur baki meyvelere dahi ihsan etmekle o fıtri aşkı şiddetlendirmiş hissettim. Elimden gelseydi bütün zerrat-ı vücudumla hasbunallahu ve ni'mel vekil diyecektim ve o niyetle dedim. Ve bekasını arayan ve bekayı ilahi bulan o şuur-i imani ki bir kısım meyvelerine sabıkan hem hem hemlerle işaret ettim. Bana öyle bir zevk ve şevk verdi ki, bütün ruhumla, bütün kuvvetimle, en derin kalbimde, nefsimle beraber dedim. Hasbi minel bekâi lezzeten ve saadeten, imani ve şuuri ve izani, bi ennehu huve ilahiyel bâki, hasbunallahu ve ni'mel vekil.